İyi akşamlar çocuklar. Bu akşamki hikayemizin ismi Kaplumbağanın Özentisi. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde güzel bir yeşil ormanın içerisinde yaşayan kaplumbağacık varmış. Bu kaplumbağa yavaş yavaş hareket eder, yavaş yavaş yürür, istediği yere gitmek için çok çaba sarf edermiş. Ağır aksak kaplumbağanın bir kartalı görmesiyle aklında bir fikir oluşmuş. Kartal kardeş, ben de kuşlar gibi uçmak, gökyüzünde dolaşmak istiyorum. Kanatlanıp nasıl uçabilirim? Haydi bana öğret demiş. Kartal şaşırmış bu duruma. Ne dersin? Kaplumbağaların kanadı yoktur ki. Sen nasıl uçabilirsin? Sen kuş değilsin ki diye onu bu fikrinden vazgeçirmeye çalışmış. Senin uçman olanaksız kaplumbağa kardeş. Sen bunu aklından çıkar at, olmaz mı demiş. Kaplumbağa hiç söz dinler mi? Israr etmiş. Ben de uçmak istiyorum, ben de uçmak istiyorum diye tutturmuş. Kartal bir itiraz etmiş, iki itiraz etmiş bu duruma. Olmamış. Kaplumbağa hala ısrarla uçmak istediğini söylüyormuş. Kartal çaresiz almış kaplumbağayı pençelerinin arasına. Biraz yükselmiş. Korkuyor musun demiş kaplumbağa. Hayır demiş kaplumbağa. Biraz daha yükselmiş. Korkuyor musun demiş. Hayır demiş kaplumbağa. Kartal onun korkmadığını, yüksekleri sevdiğini görünce yükselmekten vazgeçmiş. Onu düşürüp ona zarar verebileceğini düşünerek yavaşça alçalmış ona hissettirmeden. Biraz daha alçalmış, biraz daha alçalmış. Sonra bırakıvermiş kaplumbağayı çimenlerin üzerine. Kaplumbağa yuvarlana yuvarlana kafasını çarpmış. Kafası çok acımış. Kafası acıyınca gökyüzüne doğru bakmış. Tabi yuvarlanmanın etkisiyle ters dönmüş kaplumbağa. Gökyüzüne bakarken kartalın orada süzülüşünü, uçuşunu görmüş. Demiş ki, ben yerde çok mutluyum, kartal da gökyüzünde. Herkesin yaratılışı farklı. Herkes olduğu yerde daha mutlu. Bunu yere düşünce ve kafamı çarpınca daha iyi anladım demiş. Hikayemiz burada bitti çocuklar. Herkes nasıl yaratıldıysa, ne şekilde yaşaması gerekiyorsa o şekilde yaşamalı. Hiç başkalarına özenip de ben şunu olsaydım, ben böyle olsaydım dememeli. Kendinize iyi bakın. Bu akşamlık bu kadar.